İstemiyormuş gibi yapsa da, hatta sizden kaçmak için kaba kuvvet kullansa da pes etmeyin. Sizin için doğru kişi. Onu çekip almanızı istiyor.
Hı?
Benimle zaman geçirmeniz konusunda ısrar ediyorum Matmazel.
Ay ne münasebet. Ay artık sizi ben hiç tanıyamıyorum. Ben bir gitti erkek, başka bir erkek geldi.
Oysa ben gerçekleri tüm çıplaklığıyla görüyorum.
Aa, ay, rica ederim. Kötü şeyler yapmak zorunda bırakacaksınız beni.
Ben bütün güzellikleri sizinle paylaşmak istiyorum. Kaçmayın artık lütfen.
Ay, ay.
E, bir şeyiniz, bir şeyiniz yok ya efendim. Yıldız
Yıldızınızı parlatalım nokta com.
alım da com. Ama bu
Bana buradan geliyor mesaj.
bana da.
Ama yoksa siz,
E, yoksa siz o kadın değil misiniz?
siz de o sinsi yılan
Sinsi yılan mı? Çocuklar.
çocuklar. Ay.
E, Matmazel, e, çok utanıyorum. Gerçekten çok utanıyorum. Ben sizin yüzünüze bakamam bir daha.
Demek bize oyun oynadılar ha?
Ama ben bunun hesabını onlardan sormaz mıyım? Onların burnundan fitil fitil getireceğim. E, Matmazel, lütfen bakmayın, bakmayın.
Ha.
Çok utan.
Peki, peki.
Matmazel, kusura bakmayın.
Altan!
Çok özür dilerim Matmazel, çok özür dilerim. Pardon. Lütfen ama Matmazel, daha fazla utandırmayın beni.
Ah, utanması gereken siz değilsiniz. Bizi kandırmaya çalışan o iki küçük canavar. Aa! Bu, bu benim tabletim değil mi?
He senindir.
Sen benim tabletimi almak için benden izin aldın mı Asuman?
Yemedik ya tabletini, işimiz vardır önemli, karışma.
Neye bakıyorsun sen öyle pür dikkat?
Televizyona çıkacağım. Ne var? Çok mu komiktir? Ne gülüyorsunuz?
Hayır ya şaşırdık tabii ki de ondan yani gülüyoruz.
Ne varmış şaşıracak? O Gıyas denen şef bozuntusu çıkaydı, ben niye çıkamayırım? Ben de çıkacağım.
E çıkarsın tabii, senin o şeften neyin eksik?
He, fazlam vardır.
E orası kesin. E, e hangi programa katılacaksınız acaba?
İşte onu bulamıyorum. Ben böyle kendi kaliteme uygun bir şey olsun diyorum ama yok. Matmazel, sen bir baksan sen bilirsin. Haydi.
Ya, ya şimdi bakayım ama bilemedim ki.
E, aslında böyle yemek programları falan var. Sen onlara çıksan kesin birinci olursun.
He, herhalde birinci olurum. Benim katıldığım yarışmada benden başka kim birinci olabilirmiş? He.
Evet bak yani bakıyorum ama sen kesin kesin katılacaksan ona göre bakacağım.
Ya katılacağım da, katılacağım da, yarışacağım da, kazanacağım da.